Tamamlandı. Yarın akşam Rizespor Trabzonspor karşılaşmasıyla haftayı noktalayacağız. Bugün Galatasaray Bursaspor karşısında güçlü ve formda rakibi karşısında adeta gol şov yaptı. 6-0'lık bir galibiyet Sarı Kırmızılılardan ve Türk Telekom Arena'da bu sezon hiç 3 gol bile izlemeyen Galatasaray taraftarı bir anda 6 gollü bir karşılaşmayı izleyerek büyük bir keyifle evlerinin yolunu tuttular maçın ardından. Gerçekten Sneijder'in özellikle ilk yarıda yıldızlaştığı bir karşılaşma, bir 45 dakika oldu. Hollandalı futbolcu hat-trick yaptı. Diğer gollerde Eboué, Drogba ve Selçuk'tan geldi. Galatasaray gol sorunu yaşıyor, az pozisyona giriyor, az gol atıyor diye eleştirilen Galatasaray bugün bütün bu problemlerinden, sorunlarından arınmış, son derece iştahlı, arzulu, yüksek konsantrasyonla sahaya çıkmış bir takım görüntüsündeydi. Sahaya çok iyi yayıldılar, çok iyi yardımlaştılar, çok iyi baskı yaptılar ve 6-0'lıkta bir galibiyette Bursaspor'u adeta sahadan sildiler. Evet, belki de zor bir, özellikle geçen hafta Bursaspor'un ortaya koyduğu oyundan sonra zor bir karşılaşma bekliyordu.
Evet.
Christoph Daum da iddialı açıklamalar yapmıştı hafta içinde. Fakat Galatasaray bugün çok farklıydı.
Öncelikle şunu söyleyelim. Biz bir alkış tutalım Galatasaray'a. Bir futbol resitalini izlettirdiği için bizi hakikaten de saygı duyup alkışlayalım. Hakikaten de müthiş bir oyun. Şimdi maç öncesi dünkü tabii Fenerbahçe'nin kaybetmesi, düşük olan motivasyonları ki geçen hafta puan farkı ona çıkınca doğal olarak artık yakalama şansımız az diye düşünüyorduk. Fakat bu tür büyük kulüpler bir taraftan da şöyle hesaba bakıyordur ama özellikle bu tür kayıplarla, yani Fenerbahçe'nin dün maçı kaybetmesinden sonra hadi dur bakalım biz bir yenersek 7'ye iniyor fark, bir de bana geliyor, ben 4 olarak hesaplayayım bunu. Haftaya ben yine içeride Eskişehir'le oynarken Sivas'a gidiyor, güçlü takımlarla maçları var diye düşünüyor tabii. Tabii Fenerbahçe'nin kaybı, yenilmesi <clears throat> bir kere en az 7-8 bin seyirciyi fark ettirmiştir. Daha fazla seyirci.
Hava da güzeldi bugün İstanbul'da. Soğuk günlerin ardından bugün hava da güzeldi.
Daha da fazla su yine de soğuk ama yani fakat Fenerbahçe dün kazanmış olsa bugün seyirci sayısı 7-8 bin altta olurdu. 1, 2. Oyuncuların bir anda motivasyonları yarın dün saat 9'a 10 kala arttı. Fenerbahçe maçı bitiminde. Bu da çok doğaldır. Şimdi bu tabii sadece coşku yeter mi böylesine bir skor için? Bu kadar konsantrasyon yeter mi? Bursaspor'un da şanssızlığı da oldu. Yani rakip bir anda Fenerbahçe'nin kayıplarından sonra ki formda geçen hafta Bursaspor maçında izledik. İyi de top oynadılar. Eskişehirspor maçında izledik.
<clears throat> Ne olur acaba dedik. Bursaspor çünkü şampiyonluk yaşamış bir kulüp ve takım. Buraya onlar da motivasyon yüksek geliyordu. Açıkçası ben bu maçın güzel bir maç olacağını düşünüyordum. Özellikle dünkü Fenerbahçe maçından sonra. Fakat şunu pek hesaplayamadım. Muhteşem bir top. Bunu hiç hesaplamadım. Ki çok uzun zamandır Galatasaray'ı ben böyle iyi top oynarken görmedim. Şimdi futbol tabii rakiple oynanıyor.
Kopenhag maçının ilk yarısında çok iyi oynamışlardı bu sezon.
Evet.
Bugün yine o maçın ilk yarısında benzer bir ilk yarı oynadılar.
Tabii ki benzetme, doğru benzetme ama şimdi oyunculara Galatasaray önce bu düzenle başladı. Önce de maçı da böyle bitirdi. 4-3 oynadı. Hani üçlü oynayacak, beşli oynayacak. Türkiye'de çok kafası takıldı.
Evet.
Takılmasın insanların böyle kafası. Böyle oynadı.
Farklı bir stoper tercihi Hakan Balta vardı bugün.
Tabii Hakan daha önce oynadı. Milli takımda da oynadı sol stoper olarak.
Oynadı ama mevcutlar içerisinde mesela Chedjou oynuyordu, Gökhan oynuyordu, işte
Evet. Gökhan da sakat, Chedjou da herhalde.
evet. Bir başka, yani sürekli değişiklik yapıyordu.
Bu arada Dani'yi de verdiler. Şimdi şöyle bakalım.
Dani oynuyordu.
Muslera 2-3 tane, özellikle ilk yarıda bir tane parmaklarıyla dokunup direkten dönen bir top var. Parmağını dokunmasa bence gol olurdu. Oyunu orta edebilir rakibini. Oyunun genelde konsantrasyonu yüksek, sıfır hata ve birkaç tane de iyi kurtarışı var. En uca gidelim Drogba'ya. Etkili. Gol attı. Servis yaptı.
Servis yaptı, evet.
Burak gol atamadı ama çok etkili. Yani 3 tane 4 tane gol atabilirdi bugün. Sneijder mükemmel oynadı. Etkinliğinin dışında golle attı. Selçuk iyi oynadı. Ceyhun çok iyi oynadı. Sabri ve Ebu'ya aslında dörtlü gözüken savunmada üçlü orta saha değildi. Hakan'la Semih, Ebu ile Sabri de öne çıktığı için aslında 2-6-3 gibi oldu. Yetmedi 2-6-3. Bir de inanılmaz bir performans gösteren en sona bıraktığım Melo var. Melo tam bir orta saha oyuncusu hızıyla, evet, topla girdi.
10 üstünden 10'luk oynadı değil mi?
İki tane oyuncunun arasından ok gibi gitti. Şut orta diyebileceğimiz bir ortaya yaptı. Ki oraya Bursalı oyuncu dokunsa da kendi kalesine o gol olabilir. Sneijder de geldi olması gereken yerde, yani sol taraf oyuncusunun olması gereken yerde golü yaptı.
Arenada Şükrü Ergün Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi bir açıklama yapıyor. Arenaya gidelim.
Arzusu, isteği ve ortaya koyduğu oyunun kalitesini herhalde herkes takdir etmiştir. İlk devre sonunda değişik bir Galatasaray göreceğimizi, ikinci devre değişik bir Galatasaray seyredeceğimizi söylemiştim. İşte değişik bir Galatasaray'ı görmeye başladık. Bu skor ve bu akşamki maç şampiyonluk hedeflerimizde hiçbir şaşma olmadığını ortaya koyuyor. Bunun bir göstergesidir. Çok mutluyuz. Çok güzel bir galibiyet aldığımız için. Ayrıca bu arada taraftarımıza da yönetim adına, yönetim kurulumuz adına çok teşekkür etmek istiyorum. Galatasaray'a yakışır, Galatasaraylı'ya yakışır bir vakarla, bir tavırla çok centilmence bir maç seyrettikleri ve tahriklere kapılmadıkları için kendilerine de ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Efendim?
Doğrudur ama henüz bitmiş bir şey yok. Atılmış imza yok. Öyle bir şey var. Doğru.
Telles'in lisansının çıkarılmaması ile ilgili çok sorular var.
Telles'in lisansının çıkarılmaması hiç kimsenin suçu değil. Brezilya tarafından bir aksama oldu. Aksama da kötü niyetli falan bir şey değil. Bir transfer matching denen bir sistem var. İnternetteki bir arıza dolayısıyla o onay verilemediği için olmadı ama orada bir problem yok.
Veysel Sarı'nın maçı izlediği ve transfer görüşmesi yapıldığı söylendi.
Olabilir.
Başkanım 7 puana indi fark. Ama ileriki haftalarda neler bekliyorsunuz? Nasıl bir lig yarışı bekliyorsunuz özellikle?
Valla biz önümüzdeki bütün maçlarımızı kazanmayı planlıyoruz ve şampiyon olmayı hedefliyoruz. Hedefimiz budur. Her zaman söyledik, söylemeye de devam ediyoruz.
Efendim, yapılan oldukça fazla transfer var. Fakat bugün baktığımızda ilk 11'de o transferlerden hiçbiri yer almadı. Geniş bir kadro olması sizi daha fazla umutlandırıyor mu şampiyonluk yarışında?
Şampiyonluk yarışında bizim kadromuz şampiyonluk yarışına da yeterliydi ama biz 3 kulvarda yarıştığımız için kadromuzu gençleştirmek ve genişletmek zorundaydık. Hocanın arzusu doğrultusunda da bunu gerçekleştirdik. Başka soru yoksa teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Evet, açıklamalar böyle. Galatasaray çok görkemli bir galibiyet elde etti bu akşam. Güzel futbol, 6 gol, Bursaspor gibi güçlü bir rakip karşısında son derece tatmin edici bir performans ortaya koydu. Puan farkını rakibiyle Fenerbahçe ile 7'ye indirdi. Şampiyonluk yarışındaki umutlarını, ki 10 puanlık fark gerçekten çok büyük bir farktı, 7'ye indirerek de arttırdı. Tabii Galatasaray'ı değerlendireceğiz ama bugün gerçekten de sahaya çok iyi yayılan bir Galatasaray vardı. Her hattıyla çok iyi bir performans ortaya koydu.
Bu hücum anlamında doğru. Ama iyi yayılmanız için önce bir topu kazanmanız gerekiyor. Bir kere müthiş bir baskı kurup pres yapıp uzun süre yapıp bunu rakibi de oynatmadı. Şimdi rakip takımın öndeki 4 oyuncusunun savunmayla alakası yok. Sercan, Sestak, soldaki Kazım, en uçtaki Fernando.
Kazım, Fernando,
Şamil'le çok savunmanın içerisinde kaldı tabii bu baskıyı yiyince.
Belluschi mi?
Hayır, Şamil'le Belluschi, evet. Belluschi de aslında ofansif bir oyuncu. Hem bu 4 oyuncunun geri dönüşü olmaması, Sabri'nin ve Ebue'nin, özellikle Ebue'nin çok etkili çıkışları da öndeki oyuncuların da sürekli hareket, yani üçlü oynuyor ama Burak da çok Drogba'nın yanına girdi. Sneijder de koşuları yaptı. Melo biraz dengeleri bozdu. Hatta oyunun ikinci yarısında Ceyhun bir 2'ye 1 yapmak istedi, biliyor musun Burak'la? Burak vurdu, kaleci aldı. Aslında Burak'ın Ceyhun'a bırakması lazım. Aslında Ceyhun'un 5-0 iken orada olması çok önemli. Yani dönen topta ceza sahası dışından Ceyhun'u alıp 2'ye 1 yapmak için Burak'a veriyor biliyorsun.
Şimdi Ceyhun'un orada olması ne kadar alanı daralttığını, ne kadar Bursa'yı sindirdiğini, ne kadar Bursa'yı çaresiz bırakmak istediğini gösteriyor top rakipteyken. Dönüşünü aldı, 2'ye 1 yapmak istedi hemen.
Bugünkü Galatasaray'da ama çok ciddi derecede gözle görülür, somut bir şekilde Eboue'ye çok fark yarattı. Hiç kanatlardan hücum yapmıyordu Galatasaray Eboué yokken. Hatırlayalım geçen haftalarda Antep maçı, diğer maçlar. Eboué bugün gol attırdı, gol attı, sürekli zorladı, sağ kanattan çok etkili oldu.
Şimdi Arsenal'da kaç yıl oynadı?
5 sene.
5 sene. Şimdi kimse Arsenal'da 5 sene bek oynatmaz seni yani. Var mı malzeme? Fatih Terim de Mancini de hatta bizler yorumcular olarak da Eboue'ye hep böyle eleştiririz. Hocalar da eleştiriyorlar. Kendi hocaları da. Çünkü 180 kilometrelik arabası var. 120'den 121 yapmıyor. Bugün bak 160'a bir çıktı, fark etti. Attığı golde ok gibi koşusu falan veyahut da Drogba'nın attığı golde savunma arkasına attığı koşu, ısrar etmesi, soldaki oyuncuyla mücadele ederken omuz omuza gitmesi. Yani Eboué çok iyi bir bek ama kafa yapısında problem var. Oyuna bakışında, konsantrasyonda problem var. Yoksa Eboué hakikaten çok farklı bir bek. İyi bir oyuncu, kuvvetli, devamlılığı var. Topu biliyor, topa vuruyor.
Bir de Galatasaray'ın hep hatırlayalım çok iyi maçlarında. Mesela az önce Kopenhag maçını örnek verdim ben İstanbul'daki. Eboué sahanın yıldızlarından bir tanesiydi. Geçen sene işte Real Madrid'i yendiği maç burada 3-2. Yine Eboué çok iyiydi.
Ama oradaki maçta hatırlarsan, oradaki maçta
Oradaki maçta çok zafiyet göstermişti savunmada ama buradaki maçta yani iyi futbolla Galatasaray'ın coşkulu, baskılı hatırladığımız maçlar bir gözümüzden film şeridi gibi geçirelim.
işte zaten
Hep Eboué iyi.
ama Eboue'nin problemi Eboué kendisi. Yani Eboue'nin futbolcunu tartışamayız. Yani performans, bu performansı verebilecek bir oyuncu ama verememesi tartışılması lazım ki veremiyor çoğu zamanda.
Performansını tartışıyoruz.
Aslında 10 maçın 3'ünde falan çok iyi oynuyor. Bazen de çok sık yere yatarak tempoyu düşürüyor, takımın da temposunu düşürüyor. Bugün bak fazla yapmadı onu.
Evet, bugün güçlü ve diriydi.
Yapmadı. Bazen mesela canı çok acıyor. En ufak şeyde yatıyor ve kalkmıyor. O zaman takımın temposu da düşüyor. Bugün Galatasaray'la ilgili hadi bir zorlayalım mı desem, yani neyi kötü yaptılar desem bulamam. 5-0 iken rakibin kullandığı duran topta dahi cin gibiler. Dikkatleri, konsantrasyon, sanki maç 5-1'e gelirse eleneceğim gibi. Tekmeye kafa, Melo bir tane pozisyon var. 6-0 iken maç. Tekmeye kafasını koydu altı pasta. Şimdi sezon başından beri Semih ile
Ben Scolari'nin bu maçı izlemesini isterdim, Brezilya teknik direktörü. Yani Melo'nun performansını görsün diye.
normalde alması lazım Melo'yu yani milli takıma. Yani Brezilya milli takımını da biliyoruz.
Tabii.
Melo'yu alabilir yani. Şimdi Semih'le Melo'yu hep ayrı yere koyuyorduk biz. Bugün diğer oyuncular da bu coşkuyu yakalayınca, şimdi Gaziantep'teki maçı düşünsün Galatasaraylılar. Melo savaşıyor. Biraz Semih ona katkıda bulunmaya çalışıyor. Diğerleri ruh gibi oynuyorlardı. Yaratıcılık yok, top rakipteyken yoklar. Dağınık bir görüntü vardı. Vardı dağınık bir görüntü. Peki Mancini o zaman bugün niye yapmadı? 5 tane değişiklik.
Bak.
İşler yolunda gitti.
Klasik, klasik bir düzenli çıktı. Klasik düzende de devam etti, ısrar etti. Hatta muhtemelen Sneijder'le de, şimdi izleyiciler şunu da söyleyebilir. Arkadaşlarımız da söyledi. Sneijder acaba morallenmiş. Biraz önce Volkan vardı bizim ama 3 neye çıktı?
3 tane gol atmış.
O mutlaka devrede bununla konuşmuşlardır. Sen bir 10 dakika daha oyna.
Genelde alkışlatmak için 70, 75, 80 o dakikalarda çıkartılır oyuncu.
Bu alkışlatmak falan, ben bu alkışlatmayı hiç anlamam da.
53. dakikada çıkarttı.
Neyse hadi bu Sneijder'le %100 ya hafta içerisinde bir az antrenman yapmıştır veya önünde çok önemli işte Eskişehir, Beşiktaş ve Şampiyonlar Ligi maçları var. Daha ekonomik kullanmak için aralarında soyunma odasında demişler ki 5-10 dakikada idare çıkaracağım seni demiştir. Veyahut da Sneijder söylemiştir. Hocam ben biraz daha oynayayım, çıkmak istiyorum demiştir. Yani bu ilişki olmadan durup dururken çıkarmaz bir teknik direktör. 3 tane gol atıp moralli. Zaten aralarında konuşmamış olsalar şunu yapabilirdi Sneijder. Ya ben niye çıkıyorum diyebilirdi. Doğaldır da bunu yapabilirdi bir oyuncu ama bu mutlaka o soyunma odasında aralarında konuştukları bir konudur. Tabii Selçuk'un da kendi adına bir gol atması ki gol sayısı az, 3. attı dedin sen biraz önce. Ve mükemmel bir Erkan Zengin gol attı yani. Dün de Erkan atmıştı.
Evet.
Buna yakın bir golü uzak köşeye kestiler.
Çok güzel uzak köşeye kesti.
Dolayısıyla bugün kusur ararsak mesela Burak çok gol kaçırdı. Onu diyebilirsiniz ama Burak'ın pozisyona girmesi de Burak'ın etkisiz olduğunu göstermez. Etkiliydi. Bugün için Bursaspor bir tek oyuna sonradan giren, beklemediğim kadar iyi oynayan Volkan etkili oldu. Hatasız oynadı ve etkili oynadı. Volkan Şen'in dışında kalecisinden en uçtaki oyuncusuna kadar yok oldular sahada. Bunda Galatasaray'ın tabii haksızlık yapmayalım, temposu ve iyi futbolu. Ama Bursaspor'da beklentilerin çok ama çok altında kaldı. Bugün 6-0'lar önemli skorlardır ama daha farklı bir skorla da karşılaşabilir miydi? %100